Herkese merhaba, ben Babijigi ve bugün Harken Scythe modunu tanıtacağım ama moda başlamadan önce her zamankinden farklı bir şey yapacağım. Herkes bana bu mod nasıl yükleniyor ya da mod, diğer modları nasıl yükleyeceğim diye soruyor. O yüzden ben de nasıl yükleneceğini çok kısa bir şekilde anlatacağım önce. Öncelikle Google'a Skydaz yazıyorsunuz. Skydaz her, neredeyse her modun bulduğu, bulunduğu bir site ve yanında ne ModLoader ne, for, ne M, M C Forge indirmeniz gerekiyor. Hiçbirini indirmeniz gerekmiyor. Onların hiçbiri olmadan halledebiliyorsunuz işinizi. Şimdi yukarıya modun adını yazıyorsunuz. Harken Scythe. Enter'a basıyorsunuz. Modun bir nokta dört nokta beş versiyonu çıktı. Her mod aynı şekilde indiriliyor. En alta iniyorsunuz. Burada download kısmı var. Burada download here X yazan kısma tıklıyorsunuz. AdFly çıktı. Normalde AdFly çıkmaz. Yani normalde direkt indirmeye başlar. Reklam geç. Aşağıda inmeye başladı. Çalıştır. Şimdi bazı modları indirirken burada install mod kısmı butonu tıklanmıyor oluyor. Bir süre boyunca. O tekrar gelir. Diyelim ki gelmedi. Support moda tıklayın. Daha sonra burası açılır. Yani insanlar modların desteklenmesini istiyorlar herhalde. Hemen tıklayın, daha sonra hemen kapatın. O önemli değil. Şimdi install moda basıyorsunuz. Burada backup Minecraft before installing diye bir seçenek çıkıyor. Onda hayır'a basıyorsunuz. Daha sonra her şey kendi kendine yükleniyor. Bu kadar basit. İptal. Tamam. Ve şimdi modu tanıtma zamanı. Acaba Minecraft açılacak mı? Umarım Minecraft'ım çökmemiştir bunu yaparken. Çökme. Tamam. Tamam. Şimdi modun tanıtımına başlayalım. Tamam. Ops, ne oldu? Heh. Şimdi mod adından anlay- anlayabileceğiniz gibi Harken Scythe, yani tırpan. Bir tırpanınız oluyor. Öncelikle tırpanı nasıl yapacağınızı anlatayım. Tırpanı yapmak için bu şekilde stickler ve buraya da istediğiniz malzeme, tahtadan olur, taştan olur, demirden olur, elmastan olur, altından olur. Malzemelerinizi koyuyorsunuz ve site'ınızı yapmış oluyorsunuz. Artık sizin bir tırpanınız var.
Şimdi sırada tırpanın ne işe yaradığını görmek. Oyun, oyunda tamamıyla ruhlar üzerine. Ona vuruyorsunuz ve onunla gördüğünüz gibi ruhu düştü. Her canavarın ruhu düşer ama hepsi tek vuruşta ölmez. Bu kolay ölebilen bir canavar olduğu için tek vuruşta öldü. Şimdi ruhlarla ne yapacaksınız? Bu kitap, açılan kitaplık yerine ve de bu kazanlara ihtiyacınız var. Ve bunları yapmak için Ender, Ender Pearl ve Obsidian'a ihtiyacımız olacak. Öncelikle kazan. Kazanı yapmak için bu şekilde obsidianları koyar, koyuyorsunuz. Ortaya bir tane Ender Pearl ve de kazanınız oluştu. Altar of Souls, yani şu kitaplı olanı yapmak biraz daha değişik. Bu şekilde obsidianlar, bu şekilde Ender Pearl, Ender Pearl'ları koyduktan sonra ortaya bir tane Book of Shadows koymanız lazım. Book of Shadows'un yapımı da burada. dört tane zombi eti etrafında kağıtla çeviriyorsunuz ve sizin Book of Shadows'unuz olmuş oluyor. Şimdi bu kazandan sadece bir tane yetmiyor. O yüzden en azından bir üç tane yapın. Ve yaptıktan sonra en az beş ruh olması lazım elinizde. Çünkü, çünkü bu kazanlar beş beş doluyor. Bir dakika. <laughs> Elimde yeterince ruhu yok. Tamam. Şimdi beş beş doluyor bunlar. Toplamda yirmi beş tane oluyor içinde. Buna da koyuyorum. Toplamda yirmi beş tane oluyor. Pardon. Pardon pardon çok pardon. Her birine beşer beşer toplam elli tane oluyor. Her birinde elli tane oluyor. Ve burada etrafında üç tane olduğu için de yüz elli tane oldu. Şimdi burada neler yapabilirsiniz? İlk önce okunmuş kurabiye ile okunmuş kek yapabiliyorsunuz. Okunmuş kurabiye ve okunmuş kek ne işe yarar? Diyelim ki bunu koydunuz. Saturate. Soul Cookie. Cake. Saturate. Soul Food Cake. Demir kadar değildir ama bilmiyorum yani. Yine de havalı bir kıyafet. Ve şimdi bunun son, evet son bir işlevi. Şuraya ruhlarımızı dolduralım. yüz elli oldun mu sen? Neden yüz elli olmadın? Tamam oldu. Şimdi bunun diğer işlevi. Herhangi bir şey. Mesela önce tırpanı deneyelim. Tırpanı yapalım. Tırpanı buraya koyuyorsunuz. Augment. Ops, ne oldu? Augment. Soul Steel iki. Bu ne işe yarar? Öf.
Eğer bir canavarın ruhu tek vuruşta gelmiyorsa size tek vuruşta gelmesini sağlar diyebilirim. Yani çok daha çabuk şekilde olmasını sağlar. Yani Soul Steal güzel bir şeydir. Ya da bu. İşte bu. Bu gördüğünüz sarı şey. Olamaz, sarı şeyi kaybettim. Cult, Cult, Cult Soul. Bu Cult Soul'un bir tanesi beş tane ruh değerindedir. Daha demin de gördüğünüz gibi hızlı şekilde doldurdu. Tamam. Bunları da anlattık. Herhangi bir diyelim ki yaya basalım. B O W Yay. Yay. Augment Leech. Leech de ne işe yarıyor? Vurduktan sonra ondan çıkan şeyleri görebiliyorsunuz değil mi? Ne kadar da acı çekiyor. Onun içine falan giriyor. Haleluya. Haleluya. Tamam. Her neyse. Bu Leech efekti onların zehir benzeri bir şeye maruz kalmalarını sağlıyor. Evet, mod tanıtımı bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani elimden geleni yapmaya çalıştım. Devam gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca Cuma günü Happy Wheels çekmeyi düşünüyorum. Birkaç tane anime tanıtımı çekmeyi düşünüyorum. Ve mod tanıtımı da çekmek. Bunlar sadece parıldamakta kalmıyor. Açlığınızı daha çok dolduruyor. Yani daha havalı şeyler. Aynı kurabiyede de olduğu gibi. Kurabiye havalı. Tamam. Biraz azaldı ama şu anda önemli değil. Şimdi bunları, bunları yaptıktan sonra ee, önce buna mı geçelim? Önce buna geçelim. Diğer konu uzun. Bu. Spect, Spectral, Spectral Water Bottle. Yapmak aslında gayet kolay. Normal şişe yapıyor gibi yapıyorsunuz ama farklı bir camla. Şimdi o camı nasıl yapacağınıza geçelim. Bir tane Soul Sand'iniz olması lazım. Normal cam sand'le yapılıyor. Bu da Soul Sand'le yapılıyor. Farkı bu. Soul Sand'i fırında ısıtıyorsunuz. Ve fırında ısıttıktan sonra size bu camdan oluşturuyor. Camın adı Spectral Glass. Ve Spectral Glass'ları bu şekilde koyar, koyunca bunun bir tane boş şişesinden buluyorsunuz. Elde ediyorsunuz. Ve tabii ki de normalde suyun yanına gidiyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Hayır, böyle değil. Ve suyunuz dolmuş oluyor. Ya peki bu su dolduktan sonra ne işe yarayacak? Normal atınca sadece bir su şişesi işlevi görür ve boşuna yapmış olursunuz yaptığınız şeyleri. Ama eğer ki bunu Soul Altar'a koyarsanız, şişemi kaybettim. Hah, tamam. Koyarsanız Purified diyorum ve Holy Water'ınız oluşuyor. Holy Water'ın ne olduğunu tahmin edebiliyorsunuz zaten. Kutsal su gibi bir şey.
Bir tane canavar canlandıralım. Sadece canavarlarla karşı işe yarıyor çünkü. Tamam, zombi. Niye üç tane aldığımı bilmiyorum. Şimdi zombiler oradayken eğer üstlerine kutsal su atarsanız one hit K O. Hepsi birden öldü. Aa, yazık! O deliği kim kazdı acaba? Tamam. Şimdi bu da bittikten sonra modun en önemli en önemli kısımlarından biri olan demire geldik. Demir neden bu modda önemlidir? Eğer demir buraya koyarsanız sadece beş tane ruh karşılığında Living, Living Metal Ingot'ınız olur. Living Metal, Metal Ingot yani demirle elmas arasında bir düzeydedir. Elmasa yakındır. Yani kırıl, kırılmazlığı bakımın kırılmazlığı bakımından ve şey bakımından gücüdür gibi. Daha hızlı kazması, daha güçlü vurması diyeyim. Bakımdan elmasa yakındır. Ve bu Living Metal Ingot ne işe yarar? Şuradan alalım bir. Şimdi ne işe yaradığını çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Öncelikle tam burada göstereyim, ne gerek var ki oraya. Living Metal Ingot'tan yapılı, yapabildiğiniz tüm materyalleri ve tüm zırhları yapabilirsiniz. Ve farklı olarak Live, live, Living Metal Shears yapabilirsiniz. Normal metal normal metalde yapılandan pek farkı yok. O yüzden gerek de yok diyeyim. Ve tabii ki bununla da tırpanınızı da yapabilirsiniz. Ve bunun bloğu var. Bunun bloğu farklı bir işe yarıyor. Sonuçta adında Living, Living Metal yazıyor. Eğer canınız azsa, ben şimdi canımı azaltayım. Acaba nasıl azaltacağım? <laughs> Önce yanıma bir çakmak alayım da öyle şey yapayım. Tamam. Şimdi. Öncelikle burada bir canımı acıtayım. Öf. Keşke... Heh, açlığım, açlığım da azaldı. Biraz daha azal açlık. Tamam. Şimdi açlık oluyor ama buraya geldi daha hızlı olduğunu fark edersiniz zaten. Bakın. Çok daha hızlı olmaya başladı. Keşke aç olsaydım da daha iyi gösterebilseydim. Living Metal blokların üstünde durduğunuzda canınız dolar. Eğer ne kadar fazlaysa o kadar hızlı dolar. Yani gayet yararlı bir şey bana kalırsa. Yani bir tane demir bloğu buna demir blok yerine bunu yapıyorsunuz ve o sizin canınızı dolduruyor. Yani gayet iyi.
Şimdi ondan zırh yapılıyor dedik. Bir de bundan fark, fark, farklı bir tür zırh var. Hemen şunun ne olduğuna bakalım. Soulweave Cloth. Soulweave Cloth denen şeyleri yapması gayet basit. Her şey yün. Hayır, bu kadar çok koymayalım. Daha sonra şey uğraşam, uğraşmayalım. Tamam, üç tane. dört tane olsun da. Entwine diyorsunuz ve sizin Soulweave Cloth'unuz oldu. Bu Soulweave Cloth'lardan istediğiniz her türlü kıyafeti yapabiliyorsunuz. Ya pek de iyi, pek de iyi değildir ama en azından deriden daha iyidir. Deri yerine bunu yapmayı tercih edebilirsiniz belki.